Bitsin artık korona. Kaldık yine evlerde. Covid varmış her bir yerde. Çok sıkıldık biz evlerde. Bitsin artık şu korona. Okullardan uzağız biz. Hem dikkatli tedbirliyiz. Çok sıkıldık bunaldık biz. Bitsin artık şu korona. Maskelere alışalım. Evde derse çalışalım. Hep uzaktan konuşalım. Bitsin artık şu korona. Arkadaşım hep kızıyor. Hastalık var o bilmiyor. Tehlikeyi hiç sezmiyor. Bitsin artık şu korona. Özledik biz oynamayı, sarılarak koklaşmayı. Def etsek şu koronayı. Bitsin artık şu korona. Arkadaşım öğretmenim, sizleri ben çok özledim. Sağlıklı günler için bitsin artık şu korona. Sağlıklı günler için bitsin artık şu korona.